Nihale. Ya şu temizlik mi yapıyorsun, ne yapıyorsun? Başka zaman yap, uyuyorum ya. Nihale kime söylüyorum? Nihale. Kız. Allah'ım şeytan diyor, kalk ağzını burnunu kır ya. Kızım yapmaz. Anam! Nihale. Allah'ım gene mi? Nihale, kurban olayım gözünü seveyim, aç gözünü, yapma bunu bana. Nasıl uyudum, nasıl uykuya daldım ben ya? Bunu göze almalıyım. Kış, kış. Nihale, kız yapma, gelme üstüme. Allah'ını seversen uyan. Allah'ım bunu uyandırmak da tehlikeli şimdi. Kız kendine gel. Tövbe estağfurullah ya. Şuradan ayakkabıyla var ya bir çakacağım var ya uçacağım. Kız uyansana. Şşt! Nihale. Ya oklamayla git bir börek yap, poğaça aç, bir şey yap. İyice manyaklaştı gerizekalı ya.
Süper Nihale! Süper Nihale!
Nihale kendine gel, kurban olayım.
Nihale! Süper!
Kız manyak mısın merdaneyle?
Allah!
Bir tarafıma inecek, kurban olayım. Aç gözünü Nihale, yapma bunu bana. Allah'ım. Bana bir şey çarptı ha.
Sıcak. Oh, çok sıcak.
Nasıl alkışladılar ayol?
Ya bayağı alkışladılar işte. Gösterinin komik unsuru falan zannettiler herhalde.
Balet taytı giymemişti inşallah.
Aman Allah'ım.
Keşke resmini çekseydiniz.
Ya tabii senin baban giymedi o bale taytını ya. Böyle rahat rahat konuşuyorsun ya.
Aa, ayol benim rahmetli babacığım boş zamanlarında hep bale yapardı. Arp çalardı, sonra polo oynardı. Bir de peçete koleksiyonu, pul koleksiyonu vardı. Canım. Şaka yaptım. <laughs> Şapşallar.
Ay Allah'ım, beni dedemden soğutuyordun.
Bakıyorum da keyfiniz yerinizde. Kurban olayım şunu tutun. Bunun burada ne işi var? Allah'ınızı severseniz sofraya konur mu ya?
Aa, bak senden özür dilemeye gelmiş abisi.
İstemiyorum ben anneciğim. Ne anlayayım onun dilinden? Allah'ım benim bu çektiğim eziyet nedir arkadaş ya?
Kızmazsan bir şey soracağım Kubat'ım.
He, sor hayatım.
Ya beni niye bağlıyorsun sen? Psikopat mısın?
Vallahi Nihale bunu sen istedin yani. Psikopatım, evet gerçekten psikopatım ama seni o yüzden bağlamıyorum.
Peki niye bağlıyorsun o zaman?
Niye olacak lan? Ya bak söylemiyordum, söylemeyeyim, söylemeyeyim dedim. Zorla söyletiyorsun insanı. Bıçak yemeye dayandı, söyleyeyim kurtulayım.
Söyleyeceksen söyle, ne ki o?
Nihale hayatım sen uyur gezersin yavrum.
Yürür gezer mi?
Evet, uyurken geziyorsun evin içerisinde. Gezip tozuyorsun. Saçma sapan hareketler yapıyorsun. Eve ocağa zarar veriyorsun. Artık seni bağlamak zorundayım.
Yapma ya.
Yaptım bir kere, mecburum buna yani.
Ay hayretler içerisindeyim şu anda Kubat'ım yani. Ama ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Nihaleciğim bak, ben bundan sonra işe giderken seni bu şekil bağlamak zorundayım. Hatırlamaman daha iyi. Hatırlasan da ne olacaktı? Bu şekil bağlayacağım seni. Başka bunun yolu yordamı yok. Çok zararlı biri haline dönüştün. Bir haşereye, bir acayip bir yaratığa dönüştün. Bak sana buraya ekmek bıraktım, su bıraktım. Ben gittiğim zaman ekmeği ye, suyu iç.
Peki ya tuvaletim gelirse?
Ha. Bak bunu hiç düşünmedim vallahi Nihale.
Ya.
O zaman akşam servisini bekleyeceksin artık mecburen. Ha yok ben beklemem dersen gerisi sağa kalmış. Koy ver gitsin. Hem uyur koy ver olursun böylelikle. Ha uyur gezer ha uyur koy ver. <laughs> Keşke sen var ya uyur kalır olsaydın ha. Böyle uyurdun kalırdın ama sen uyur gezersin. Çaresi yok. Ben gidiyorum Nihale, uğraşamam yani.
Yapma ya.
Ne yaptım artık. Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine. Suyu...
Ya beni böyle bırakma Kubat'ım.
Yani fazla su içme. Bak tuvaletin gelir. Ekmeği ye, suyu az iç. Hadi. Hadi görüşürüz. Hadi.
Ya kapı çalarsa, ya telefon çalarsa, ya canım sıkılırsa, bari televizyon açsaydın.
Canım benim televizyon melevizyon yok. Sapıtıyorsun sen ondan sonra ya. Onu uyur gezer olmadan önce düşünecektin. Uyup gezerken bana mı sordun?
Ya Kubat'ım ya.
Kes sesini, sinir etme adamı ya. Hadi gidiyorum ben.
Ya Kubat'ım. Kubat! Ya Kubat'ım. Kubat'ım. Of.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.